Siz de kimsiniz? Bunlar gelenler hepsi Penny'nin şom ağzı yüzünden geldi başımıza. Siz ne akla buraya geliyorsunuz bizim adamıza? Çabuk kaybolun buradan. Burası bizim adamız. Şey yani bir yanlış anlaşılmazlık oldu ortada. Biz <laughs> gemide maalesef ki kıyıya vurduk. Biz gemi seyahatine çıkmıştık normalde. <laughs> Tamam. Bu akla davrandığımız için özür dileriz. Ama biz hani bir anda böyle adaya basanlar gibi, yani rakip gibi gördük sizi bir an. Özür dileriz bu nedenle. Fazla misafir sevmeyiz de. Vallahi ben olsaydım ben de böyle derdim. Sonuna kadar haklısınız. Gelin sizi yerimize götürelim. Anlatın bakalım şu hikayenizi. Önce biz kendimizi tanıtalım. Benim adım Zoe, arkadaşımın adı Penny, şomağızlıdır kendisi. Minka, Peter, Sunil ve Winnie. Yani bu şekilde. Biz aslında şöyle oldu. Onun geri kalanını Minka anlatsın. Aa, şuna bak. Biz aslında bir gemi seyahatine çıkmayı düşündük. Çünkü Miniş kenti artık o kadar sıkıcı gelmişti ki. Biz bunu aldık. Ve gemi seyahatinde Penny'nin şomağzı yüzünden <gasps> bana attılar suçu. Ne kadar ayıp ya, ne kadar. Neyse. Kıyıya vurduk ve sizinle karşılaştık. O halde biz de kendimizi tanıtalım. Benim adım Kurdele. Zıp zıp. Pom pom tom tom. Starla. Lili. Çilek. Karnınız açsa eğer size yemek verebiliriz. Ayıp olmazsa benim çok aç açıkçası. Değil mi kanka? Acayip karnım gürüldüyor. Gürüldüyor değil canım, gurulduyor ahmak. Hadi gelin arkadaşlar. Burası ada olduğu için her şey bol. Oo, yemeklere bak. Ben bunu Miniş kentinde bile görmedim ha. Of, biz seninle ne yapacağız? Arkadaşlar aslında iyi birilerine benzemiyorlar mı sizce de? Bence gayet iyi birileri ama belli edemiyorlar kendilerini. Akşam oldu. Yemeklerini bitirince yerler ayarlayalım onlara. Çok teşekkür ederiz ya. Amma güzel, amma enfesmiş. Bir şey sorabilir miyim size? Bana mı? Evet sana. <clears throat> Sorun elbet. Neden elinizde sürekli bu ayıyı taşıyorsunuz? Çünkü ben bu ayısız yapamam. Çok seviyorum, çok yumuşak. Hadi ben sizi uyumaya götüreyim o halde. Buyurun benimi izleyin. Ertesi sabah. Sofra hazır. Oo, enfes olmuş. Ben hemen dalayım o halde. Ben küreklerle bir şey kazmak istiyorum. Ben de kalemlerle kumlara yazı yazayım. Kalemle kuma yazı mı yazılır? Her neyse adı çubuk mudur nedir işte bilmiyorum. Çok tatlı ya, hiç doymuyorum. Keşke hep burada kalabilsek. Oo, buraya gelmek istemeyen, gemi seyahatine çıkmak istemeyen Zoe şimdi nelere katlanıyor. Burada iş yapmak ne kadar eğlenceli. Evde olsa hiçbir işe dokunmazdım. Ben de buraya biraz yazı yazayım. Buraya hatıra kalsın. <laughs> Şu havalarda ne güzel. Denize bir bakayım bakayım dürbünle. Ben de biraz adaları gezeyim. Aa, bunlar bizimkiler değil mi? Hemen aşağı inmeliyim. Çocuklar, çocuklar. Aa, pilot. Pilot? Pilot? Pilot mu geldi? Pilot gelmiş. Bir dakika dur, bir dakika hepsini getireyim. Bir dakika, bir dakika dur. Bütün yemekleri alayım şuradan. Çocuklar, bu arkadaş sizin arkadaşınız mı? Evet, bizim arkadaşımız bizi kurtarmaya gelmiş de kurtarmaya hiç ihtiyacımız yok. Burası çok güzeldi. Buraya alışsan hiç gitmek istemezsin de. Hadi neyse diyeyim yine ben. Ben de gezintiye çıkmıştım, sizi gördüm. Siz neden buradaydınız? Gemi seyahatine gitmeyecek miydiniz? Kıyıya vurduk. Aa, öyle mi? Penny'nin şamazlı yüzünden mi? Ya ama bu bir kere şamazlı yılmış. Bitmiyor anasını. Çocuklar, ben yardım çağırmaya geliyorum. Bizim yardıma hiç ihtiyacımız yok gerçekten. Burası bizim için çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, hepiniz bunun içine binebilirsiniz. Vedalaşalım o halde. Vedalaştıktan sonra. Onlara çok alışmıştık. Keşke gitmeselerdi. Ama onlarla yine görüşebiliriz. Artık yerimizi öğrendiler. Her zaman gelirler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.